Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi vesaire çıkartmaya başladılar. Onlar devrildi.
Ondan sonra tekrar sallandı.
Apartman geriye yattı.
Evet, aynen aynen.
Ve şu anda tekrar aynı şey yapılıyor. Vinçler getirilmiş ve binalar sağlam değil. Bu taraftaki 8 santim kaymış, bu taraftaki 17 santim kaymış. Geriye doğru yatıklar ve çaprazdalar.
Ama yine de şey değil, çok
Yani açıkçası herkesin hayatı bitti.
ağır tehlike yok. Ağır tehlike yok yani, çıkarılabilir eşyalar.
Kararı.
Acil yıkım kararı var.
Acil yıkım kararı var.
Acil yıkım.
Bu üç bina için.
Evet.
Üç bina için evet.
Evet.
Bize şeylerimiz öyle söyledi. Bilir kişilerimiz öyle söyledi.
Valla ben bu bina...
Siz eşya almadınız o zaman, değil mi?
Almadım.
Hayır.
Ben de almadım daha.
Hayır almadım. Ben de almadım.
Ben şey...
Sadece önemli eşyalarınızı, ziynet.
Ha, evet.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Neyi alabilirim ki anneciğim?
Bir de siz kayma oldu demiştiniz.
Evet, kayma oldu.
Evet.
Onu ölçtüler.
Bu ölçtü bilirkişiler.
Bilir kişiler söyledi onu.
Bilir kişi. Ama alır kişi.
Bilirkişiler söyledi. Burası 1 santim bir kaymış. Daha sonra 7 santim bir kaymış. Öndeki Cambazoğlu apartmanı, arkadaki Hayati Bey apartmanına aynı şekilde 10-12 santim ya da 17 santim kadar kaymış. Bunlar bilirkişilerin söylediği şeyler. Hani şu anda nedir ne değildir bilmiyoruz ama sağlam değiller.
Bizim korkumuz Hayati Bey sitesi oluşu. Çünkü çöktü annem, çöktü öbürkü. Tamam mı? Onun için böyle heyecan yapıyoruz.
Evet.
İçindeydik. Yani ben kaç tane deprem yaşadım?
Benim duvarlarım yarıldı. Bir odanın duvarı 5'e bölündü.
Yok öyle bir şey.
Hangi?
Yok öyle bir şey.
Bypass ameliyatla. Nasıl çıktı oradan bilmiyorum.
A bloktayım.
Hata var, nasıl çıktı bilmiyorum.
Ya bu telefonu cezayı alsana. Anaokulundan tekrar. Ha.
Ne oldu orada?
Şu, ne yapıyorlar? Şey mi? Zaruri eşya mı klima?
Ama şimdi
Çok riskli değil mi?
Tabii artık
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.